Video kapağını gördüm geldim.
Zıpla bir.
Oğlum sen ne kadar kültürlü bir insansın ya. Vallahi bak.
Bu arada sizi kültürlendireyim.
Ben
Hayır.
yeter bugünlük kültür, yemin ediyorum ya. Neyse boss'u öldürdük, geri girebiliriz sanırım sese. Bu anlama geliyor.
Quit attı.
Merhaba.
Ne oldu bir artık başım ağrıdı şu gün çıkma sesine amına koyayım ya.
<laughs>
Şimdi <chuckles>
Davut PTSD kaptı abi artık yani.
O ne abi?
Şey, herhangi bir filmde dizide görmüşsünüz. İkinci Dünya Savaşı'nda gelen insanları fikri düşündükçe göz önüne sahneler geliyor ya.
Aynen.
He, tamam.
Onun genel tanımı.
Şimdi.
Şu an Kastamonu'dan şu an İzmir'e gelmiş öğrenci değişimi yaşadık şu an oyunda.
Hoş geldin küfürlü grup abi sağ ol.
Oğlum İzmir'e neye geliyorsun? Git Kastamonu'da kal, paranı kas, otur. Ondan sonra bir tane Audi, bir de her gün tavuk döner, et döner ye. Bir Ace Viking'den
Ne?
İstemiyorum Kastamonu.
Adam öyle bir hayat düzeni kurdu ki 10 yıl yaşıyorsun sadece.
ya.
Yakın zamanda gerçekten GTA San Andreas Muhammed Suiçmez modu gelecek. Ben onu internette gördüğümde dibim düştü. Kesinlikle oynayacağım onu.
Ne modu?
Muhammed
GTA San Andreas Muhammed Suiçmez modu.
O kim?
Negro Feliz
O ne?
Oğlum adam daha Muhammed Suiçmez'i bilmiyor ya.
soy.
Gerçek bir zenci.
Oğlum kuyruksuz maymunlar 14 ila 16 santim aralığında, o 120 gram ağırlığındaymış.
Haklı olarak.
Ya yeter yeter.
Hatta
Abi ben Discord'da porno kanalı açıyorum. Tek ben gireceğim sese. Ya <laughs> ya oğlum neden her yerde beni buluyorsun sen ya?
Merhaba.
Neyse abi ben üst tarafa geçiyorum.
Amına koyayım Discord.
Evet oğlum, Davut'la Berk konuşuyorlar şu an. Niye öyle oldu?
Ha şimdi geldi.
Kanka bak
<laughs>
Berk'ten kaçmak için yeni kanal açtım. Anal açmadım bu arada, pardon ağzım kaydı. Yeni kanal açtım. Oraya da Berk geldi tek ya.
Oha! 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 <laughs>
Abi bugün bu arada çok brain rot bir yayın oldu. Beyin çürüdü yani.
Berk yüzünden. Evet yani.
Kanka iguana hakkında konuştuk Iron Golem'i ben keserken ya.
Bizim iyice kafası bu arada ya.
Şimdi bu ara Amerika'da neden motor kullanımı bu kadar ucuz onu anlatayım. Benzin fiyatları ortalama
Bana ne amına kodum, bana ne? Aa.
motor fiyatları.
Eskişehir'de sokak köpekleri için yürüyüş yapan gruba sokak köpekleri saldırmış.
Kanka. Saygı duruşu. Wow. Wow, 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 wow. Wow. Wow, wow, wow. Wow. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Devam edebiliriz. Aynen ben bile kendime katlanıyorum.
Bir haftadan beri aynı şey diyor.
Ben geliyorum hemen.
2 dakikalık barış. Oğlum bu adam şimdi Discord'da hackleyip buraya da gelir, ben ondan korkuyorum ya. Geliyor. Hay yanının amına koyayım bunu sarinci ya. Bugünlük bu kadar abi, görüşürüz. Ben yarın geleceğim.
Abiler ben çıtırdan uyuyayım mı? Uykum geldi abiler. Bir saate uyurum.
Abi benim de şu an uyumam lazım.
Belki.
Yarın iş var ama Davut
Ha,
Afiyet olsun.
yayın açıyor falan filan.
ortalığı da toplamam lazım zaten.
Abi iyi eğlenceler diyorum. Hayatında başarılar. Yani bak yarın anladın mı? Ölüm var, kalım var. Görüşemeyiz. Hayatta başarılar.
Eyvallah abi.
Oğlum adamı suikast düzenleyeceğiz böyle denir mi lan?
Ha.
Evet, Dark Souls nasıl yapıldı? Dark Souls bir Japon firması olan From Software tarafından geliştirilen.
Ben bir daha da gelmeyeceğim. Görüşürüz. Oğlum bunlar bu kadar zor muydu ya? Abi. <laughs> <laughs> İçinden geçti ya. Sikeceğim, çok sinirim bozuldu. Rammstein'dan jump scare yedim amına. Ya siktir. <laughs> Şaka mı bu amına koyayım? <laughs> Şaka mı bu? Yok, Code Vein de bok gibi oynuyorum. Ya bugün kuduracağım, çıkacağım. Çok bir olayı yok. Benim muhtemelen açacağım son yayın olacak çünkü. Mesela birazdan şunu öleceğim, iyi izle. Bak ben dedim. Oğlum amına kodumun şeyini çekmek için anahtar istiyor, sikeceğim. Deli misin? İyi, bu da güzel bir oyun değilmiş. Ha mesela. Ressam burada ne anlatmak istiyor? Abi bana yardım eder misin? Götünü yiyeyim, yardım et bana. Gel gel. Geliyor geliyor. Bir tane daha vursaydım ne olurdu? Göt. Sarsılsaydım. Sonra acımadan bir tane daha vursaydım. Bir tane daha sonra. Ananın. Sonra shift sol tık yapıp böyle havalı bir kesiş yapsaydım. Heh. Mesela ne olurdu yani bunları yapsam? Kanka ben dediğim gibi Dark Souls'lara ara vermek zorunda kaldım. İlişkim bitince mantıklı bir insan olacağım dedim. Daha da geri zekalı bir insan oldum, orası ayrı da. Demek ki Souls'ları bırakmamak lazımmış. Bunu öğrenmiş olduk ama. Ananın ama! Ya bir dakika lütfen git! Havalı saldırılar. Ananı sikim, oyunun bitti ya. Yok, bitmedi. Şimdi seni siktim. Hadi bakayım hadi. Amına ya hayır, bitirdi! Heh. Başarılı. Bekleteceğim sizi.
Eforsuz. Siktim attım. Hadi bakayım. Tekte. Lord Vessel aldın. Kanka ilk Nito'ya gidilir. Firelink Shrine'a warp atılıp zaten oraya gideceğiz. Buna ne demem lazım bilmiyorum. Tamam, mutluysa demek ki doğru şey yaptık. Ah, teşekkür ederim yerim seni. <laughs> Karga nerede karga? Özlem Tekin kargalar. Ne haber? Dalayarak. 50.000 sol var. Bak ciddi anlamda ölmek istemiyorum bak lütfen. Rica ediyorum. Ama yani bunu deyip de kendimi böyle bok bir durumun içine sokmam da tabii benim şeyimi temsil ediyor. İş bilmezliğimi. Bak dikkat süreniz çok düşmüş sizin Instagram'da takıla takıla. Bekleyin oğlum, aceleniz ne? Ha bak bir daha görme fırsatımız oldu hem karıyı ya. Boş verse oldu şimdi. Ben burada da kudurmak istiyorum. Ben kudurmak istiyorum ya. Ben yıllardır bu oyunları rehberler bakarak, amına koyarak bitirdim hani. Ben bir kere de böyle mal gibi oynamak istiyorum ya. Ben bunu istiyorum ya. Ha böyle ölmek istiyorum ya. Allah Allah, yıllardır sikik sokuk build'lar yapıyorum, her şeye tek atıyorum amına koyayım. Lan geldi. Oğlum ben seni yıllardır görmüyorum. Ne yapıyor? Dur bekle. Çevirme yüzünü, utanma lan dur. La utanma. Amına koyacağım ha. Bak. Nasıl? He, yapma. Ay çok kötü oldum şu an. Nasıl gülüyor? Nasıl gülüyor? Nasıl gülüyor yavşak. Hoşuna gitti herhalde. Buradan hiçbir yer görememek, yardım etmek. Hadi ya. Heh. Oğlum ne yaptığıma dair hiçbir fikrim yok, sikeceğim. Çok eğlenceli ama. Oo! Karanlıklar içinden o geldi. Ananı sikeyim gelmiş. Sümella Manastırı bu arada. Ben bunu unutmuş olamam gerçekten ya. Şaka gibi. Lan uyan. Aynen öyle biliyorum, ben geldim buraya yüzlerce kez. Aynen. Havalı bir animasyon var burada. Bu herifin zırhını alabiliyorsun Nito'yu kestikten sonra ve ben de tam olarak bunu hedefliyorum. Yakalama! <coughs> Saldırı. Lütfen yoluma çıkma. Lütfen yoluma çıkma. Bokunu yiyeyim, yoluma çıkma. Teşekkür ederim. Atma bir daha, dibindeyim amına koyayım. Evet. Paladin'in zırhı. Hudlar nereden kapanıyor ya? Şöyle sert bir poz yakalayabilir miyiz? Sert bir poz. Güzel. Kahır heh.